Merhaba herkese. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Of, bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ya. YouTube kanalıma hoş geldiniz nedir? Of, neyse tamam, okey. Unutma yani şu anda YouTube'dasın. <laughs> Ve sanırım bunu söylemem gerekiyor. Biraz şu kamerayı da düzelteyim. Kamera dediğim de bu arada telefonum yani. <laughs> Neyse ben e, böyle amatör başlamayı seviyorum açıkçası birçok şeye. Podcast'ta da öyle başladım. Ben biraz e, kendimden bahsedeyim çünkü bu kanalı açtım, bir tane video attım. Podcast içerikli aslında bir video attım. Ve sonra e, hiç kendimden bahsetmedim aslında. Kimim, neyim, neler yapıyorum. E, otuz dört yaşındayım öncelikle. Öyle çok da küçük değilim yani. E, yeni nesil arkadaşlarımızdan <laughs> böyle cesaretle herkes, ya şey çok enteresan gerçekten, yirmili yaşlardaki arkadaşlar sanki yani buraya doğdukları için hani onlar için çok kolay vesaire ama sanırım kendi kuşağım için bu çok da kolay bir şey değil diye düşünüyorum. Ee, çünkü şöyle düşünün, ben üniversiteye başladığımda Facebook yeni kurulmuştu. <laughs> Ay pardon, üniversiteye girmemiştim bile hatta, yani böyle lise sondaydım falan, hani hazırlanma sürecimde falandım. Dolayısıyla bir tık <laughs> bir tık buraya göre yaşlı olabilirim ama ruhum genç <laughs> dermişim. Neyse, şöyle sosyal medyayla ya da içerik üreticiliğiyle ol-, ne olan ilgim aslında bir buçuk sene önce falan başladı. Ben kurumsalda çalışan bir insan idim arkadaşlar. Ee, yaklaşık işte bir on sene, e, civarında kurumsalda çalıştım. İnsan kaynakları tarafında çalıştım. Sonra, e, artık bir noktada, e, hayatıma, e, farklı şeylerle devam etme, yani aynı işi yapma, e, ma kararı aldım. Ve, e, şu anda hem kendi arayışım içerisindeyim, yani kendi iç yolculuğuma çıktım. Çünkü bunu artık yapmam gerekiyordu. Bir arkadaşım şey demişti bununla ilgili. Tatile çıkıyorsun, hayatında hiç çıkmadığın bir tatile çıkıyorsun demişti. <laughs> Ama aslında bu çok bilinçli bir yerden olmadı benim hayatımda. Yani ben kurumsal hayatı bıraktım ama böyle ya bunun planlamasını işte aylar öncesinden falan yapıp işte ben istifa edeceğim falan gibi bir şeye girmedim. Ya bu arada bu konuyu konuşan o kadar çok insan var ki. Ee, zihnim biraz dağınık, kusura bakmayın, böyle bir sürü şeyi aynı anda anlatabilirim. Çok fazla insan var yani işte kurumsalı bıraktım, şöyle oldu böyle oldu falan deyip böyle YouTube içeriği üretiyorlar falan. Hmm, sıkıcı olabilir. Ee, o yüzden çok çok uzatmaktan yana değilim. Ama biliyorum ki içinizde, em, Kurumsalı, yani belirli saatler aralığında çalışmayı ve belli standartlarla çalışmayı bırakmak isteyen, bir noktada tükenen, işle birlikte e, hayatın genelinden aslında sıkılan ve tükenen çok fazla insan var. E, bireysel hayatımızdaki sıkıntılar, işte aile problemleri, ülkenin gidişatı vesaire. Aslında yani çok boğucu bir ortamda yaşamaya çalışıyoruz hani bir yandan. Hmm, çok çok bunaltıcı ya. Hani bir yandan şeyi düşünüyorum, yani biz gerçekten e, ülke olarak, e, Türkler olarak daha doğrusu çok dayanıklıyız abi. Hani gerçekten inanılmaz dayanıklıyız. Şimdi özellikle bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Ee, mesela yabancı içerikleri hani ne kadar izliyorsunuz ve hani tüketiyorsunuz bilmiyorum ama işte e, bu e, yurt dışındaki şeylere, işte vloggerları falan filan ya da ne bileyim bir şekilde böyle hani Instagram'da falan da böyle takip ettiğim yerler vesaire var. Abi mesela bakıyorum hani e, izliyorum ve hayattaki dertleri böyle şey gelebiliyor bazen. Çok sıradan, böyle çok gündelik hani ve hani çok kendiliğinden aslında olması gereken bu arada. Çünkü e, bizim bazı şeyleri düşünmememiz gerekiyor hani. Yani e, ekonomik olarak özellikle de, yani çalışıyorsan, insan gibi çalışıyorsan, işte böyle vergini ödüyorsan ondan sonra falan, e, doğru dürüst düzgün bir hayatın varsa, işte bir ilişkin varsa, bir ailen varsa vesaire. Hani bunlarla ilgili e, problemlerle ilgilenmeliyiz diye düşünüyorum. Ama bir yandan biz baktığımızda böyle e, saçma sapan bir sürü şeyle ilgileniyoruz. Yetmiyor yani bu işte ekonomik kaygılar, iş kaygısı. Türkiye'deki zaten iş yapış şekli hani bambaşka. Ondan sonra insanların davranışları, küçük şeylerle uğraşılması ve hani büyük resmi bir türlü görememe özellikle iş hayatında. Bunun yanında bir de hani yetmezmiş gibi e, işte bireysel işte aile problemleri bilmem neler falan eklenince abi ben artık gerçekten inanılmaz sıkıldım. Ve işte tam da <laughs> tam olarak böyle çok sıkıldığım bir noktada zaten e, işi bırakma sürecine girdim. E, yani dedim ya aslında hani böyle çok bilinçli bir şey değildi bu. Gerçekten çok kendiliğinden olan bir şeydi ve böyle domino taşı gibi arka arkaya geldi. Olması gereken bir şeydi bu. E, bazen şey sorguluyorum mesela, ya bu zamana kadar e, şey diyorum ya, ne kadar anlamlı bir hayat yaşadım acaba diye bazen kendimi sorguluyorum mesela.
Eee, terapinin tabii ki çok faydası var bu noktada ve terapistimle konuştuğumuzda hani şöyle bir, bir şey ortaya çıktı. Hayır, yani aslında yaşadığım bir sürü şey ve sizin de aynı şekilde yaşadığınız bir sürü şey aslında sizi bugünkü insan yapıyor. Bu da belki hani klişe gelebilir size şu an ama, e, değil aslında yani. Yaşadığınız, e, bir sürü deneyimin ve hani, e, anının, hayatınıza giren insanların bir anlamı var. Demek ki öyleymiş diye düşünüyorum. Eee, benim de, e, işi bıraktığım süreçte, o iş hayatında hayatıma giren insanlar, e, o süreçte işte aileyle olan, e, sıkıntılar, e, kopukluklar belki, daha doğrusu gerçekleri anlamam, e, farkındalığımın artması aslında bütün bunlara sebep oldu. İşin açığı bu yani, farkındalık o kadar önemli bir şey ki yani, çünkü şey oluyor, tabiri caizse hani böyle ayılıyorsun gibi bir şey oluyor. Yani böyle bir uykudaymışsın, eee, ve ayılıyormuşsun. Çünkü senin normalin zaten hep bu oluyor hani. Yıllarca aynı işi yapıyorsan, eee, doğduğundan beri aynı ailenin içerisindeysen, eee, senin normalin bu. Sen daha farklısını bilmiyorsun zaten günün sonunda. Eee, ben şeyi f-, e, zannetmiyordum yani mesela hayatımda bir majör bir değişiklik olduğunda ve bazı kararlar aldığımda, e, ailemin yanımda olacağını düşünüyordum bu noktada ama öyle olmadı. Bir noktaya kadar benim aile dediğim, e, zaten hani çok fazla kişi yok yani biz çok kalabalık bir aile değiliz. E, dolayısıyla bu süreçte birazcık tek başıma, e, olmak zorunda kaldım. E, böyle çok düz anlattığıma bakmayın, çok acı veren bir süreç aslında. Düne kadar hatta, e, çok daha acı veriyordu. Hala acı veriyor ama hayatıma devam etmek, e, zorundayım bir noktada. E, eminim bu arada içinizde, e, yalnız bir şeyleri halletmeye çalışan insanlar, özellikle kadınlar, e, vardır diye düşünüyorum. E, biraz bu konudan da bu arada, e, bahsetmek isterim. Şunu fark ettim ki bu süreçte arkadaşlar, e, bir kadın olarak, tek başına ayakta kalmaya çalışan bir kadın olarak, e, bu ülkede ne kadar zorlanılacağını da bu arada fark etmiş oldum. E, bugüne kadar tabii ki belli noktalarda farkındaydım. İş hayatında da farkındaydım, özel hayatımda da farkındaydım ama şeyde daha iyi fark ediyorsun ki gerçekten yalnız olduğunda, gerçekten hayatının, e, kontrolünü eline aldığında o zaman, e, daha çok hissediyorsun bunu. Mesela ben şeyi hissediyorum yani çok böyle çaresiz ve yalnız kaldığım zamanlarda Ne devletin, yani hani içinde bulunduğumuz ülkede, yani bir kadına, yani, e, ekonomik olarak da mesela işte işimin olmadığı bir dönem, sonuçta sürdürülebilir bir, bir, bir işim vesaire bir şeyim olmadığında da ekonomik olarak da destek olmadığını, e, gerçeğini biliyordum tabii ki ama bunun gerçekliğiyle yüzleştim diyeyim. Ama bunun dışında, e, dediğim gibi yani hiçbir sosyal devlet olarak da hiçbir <laughs> hani yardım alamamak bu noktada beni çok yalnızlaştırdı ve çaresiz hissettiğim anlarda da hani bir anlamda yalnız hissettim. Ama bir şekilde, e, yıllardır sonuçta kendinize emek veriyorsunuz ve yatırım yapıyorsunuz bir noktada. Aslında, e, zaten bu yola, e, çıkma sebeplerimden biri de, e, kendiliğinden, e, kendimi bulma isteği ve arayışıydı. E, zaten bir şeylerin farkındaydım. Orada aslında şu anda bu şartlarda, yani bu ülke şartlarında düşünsenize şöyle, şöyle söyleyeyim. Mesela benim yazmaya yeteneğim var. Ee, bu konuda gerçekten yetenekli olduğumu düşünüyorum ve biliyorum. Ee, bununla ilgili bir sürü işte denemeler yapıyorum vesaire. Ama şunu biliyorum ki bir yazar olarak, e, Türkiye'de ne kadar yaşayabilirsiniz? E, bu çok tartışılır. Yani kafamda mesela böyle bir soru işareti var. Yani sadece bir yazar olarak. Dolayısıyla, e, bir şekilde işte eski mesleğinizi hani yapma, e, yani yıllardır aslında emek verdiğiniz mesleğin bir şekilde içerisinde olmak durumunda kalıyorsunuz. E, sevmediğim ya da hani hiç böyle nefret ettiğim bir yerde değil bu arada. Sonuçta yıllarca o şeyin içindeydim ve ona emek verdim. Sevdiğim tarafları, e, şöyle ki var. Ben şu anda danışmanlık yapıyorum. Bu arada bunu da sorabilirsiniz. Hani nasıl para kazanıyorsun vesaire. E, şu anda danışmanlık yaparak para kazanıyorum. Kazanmaya çalışıyorum daha doğrusu. Çünkü sonuçta bu da aslında bir anlamda freelance oluyor. Freelance ile alakalı ayrıca bir video çekeceğim. Bu arada bölünmeler oluyor, kusura bakmayın lütfen. Ee, çünkü yani telefonla <laughs> çektiğim için bir şekilde. Umarım bu kamera olayını da halledebilirim. Neyse. Ee, dolayısıyla aslında hani para kazanma şeklim biraz daha eski e, işimden de faydalanarak e, yapmaya çalıştığım e, yol. Bunu bu arada bir sürü insan şu an hani böyle yapıyor yani. E, çünkü e, yapabileceğimiz, şöyle yapabileceğimiz şeyler var. Aynı şeydeki gibi düşünün hani e, Fight Club'daki, e, muhabbet gibi düşünün. Yani hani, e, bilmiyorum, yani izlediyseniz tabii. Hani şey için söylüyorum burada, yeni nesil arkadaş. Uf, hep kuşak muhabbetine de bağlamak istemiyorum ama yeni nesildeki arkadaşlar gerçekten bilmeyebilir yani. Hani, e, David Fincher'ın muhteşem işi. E, orada işte Brad Pitt zorla hani, e, insanlara sevdiği şeyi yaptırmak için işte ya yirmi dört saat yok işte şu kadar zaman içerisinde, içinde istediğin işi yaparsın ya da işte seni öldüreceğim falan gibi bir şeyin içine giriyordu. Öyle bir, bir sahne vardı, öyle hatırlıyorum. E, ve ım, sevdiğin işi yapabilmek kısaca yani çok kolay bir şey, e, değil ama imkansız da değil bir yandan. Bu arada, e, eğer o kurguyu yapabilirsem ve hani, e, atıyorum işte ben yazar olmak istiyorum ya da hani yazar, konuşmacı, işte bununla birlikte hani bir sürü şey olmak istiyorum. Yapmak istiyorum daha doğrusu. Yapıyorum da bu arada hani kendi çapımda ama hani bunun bana şu an bir getirisi yok hani. Dolayısıyla aslında baktığınızda bunu bir geçiş süreci gibi düşünebilirsiniz. Ee, hani ilerleyen süreçlerde tamamen hani bunun olmasını isterim gibi bir süreç var ama, e, bununla birlikte tabii ki hani geçmişte yaptığım işten de böyle nefret ediyorum falan gibi bir, bir yerde değilim. Sonuçta ben yıllarca hani oraya emek verdim. Bu işi sevdiğim tarafları tabii ki oldu. Olmasa zaten bu kadar sene boyunca, e, orada kalamazdım hmm, hani diye düşünüyorum. İşte insanlarla olan iletişim, etkileşim, dinamik yapıların içerisinde çalışıyor olmak vesaire. E, sorun çözmek, e, ki benim hani yani insana dair çok temel bir şey ve, e, bence Türkiye'de zaten hani genetik olarak hani, e, bence buna çok hani yatkın, e, insanlarız kendi hayatlarımızda hani en azından. E, dolayısıyla bir noktada sorun çözmeye de çok alıştığım için hani iş hayatında ve kendi işim özelinde, e, oralarını hani seviyorum en azından baktığımda. Dolayısıyla hani tamamen bunu itip hani orada aslında bir kaynak varken hayır ben bu kaynağı reddediyorum gibi bir şeyin içine girmek bence çok mantıklı değil. Eğer hani siz de hayatınızın değişim dönüşüm aşamasındaysanız ve, e, işte işi bırakacağım, kendi sevdiğim şeyleri yapacağım falan gibi bir planlama vesaire, işte yurt dışına gideceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım süreçler içerisindeyseniz lütfen bugüne kadarki know-how'ınızı yani birikiminizi, e, bir kenara atmayın. Çünkü onu da siz tercih ettiniz aslında bir anlamda. E, yok ben tercih etmedim aslında, işte okudum bölümü, bir şekilde bir şeyler oldu vesaire, e, diyorsanız da ben oraya da çok bu arada inanmıyorum. Bir şekilde yine sizin tercihiniz oluyor. Çünkü istemeseydiniz Yapmazdınız aslında. E, dolayısıyla da orayı itmemenizi ve orayla birlikte neler yapabileceğinizi, e, mevcut çalıştığınız bir şirket var ise yine başka şeyler yapmak istiyorsanız orada e, bu işle birlikte neler yapabilirsiniz? Kurguyu nasıl düzenleyebilirsiniz? Buna bakmanız bence kıymetli. Ben onu yapamadım. E, neden yapamadım? Çünkü aslında yap, bir, bir anlamda başladım yani hani ucundan. E, işte podcast'te başladım, yaz, yazmaya başladım vesaire. Yapamadım çünkü çok stresli ve çok dinamik bir işin içerisindeydim. Konsantre olamadım açıkçası hani aynı anda. Da belki daha sakin ortamda e, çalışıyor olsaydım e, ikisini birlikte daha sakin bir şekilde ilerletebilirdim diye düşünüyorum. Bir taraftan besliyordu bu arada e, yaşadığım e, bazı kaoslar e, ya da işte bu süreçler yazılarıma, podcast'te çok fazla etki etti. E, ama bir yandan da e, sakinliğe de ihtiyacım vardı, öyle söyleyeyim. Orayı çok yapamadım. Şimdi yeni bir işte kurgu aslında düzenlemeye çalışıyorum. Bir yandan eski işimin bazı parçalarını danışmanlık vererek yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan da e, podcast çıkarmaya, işte şimdi YouTube'da bir şeyler yapmaya, size kendimi anlatmaya, deneyimlerimi anlatmaya e, başladım. E, bir yandan atlatmaya çalıştığım <laughs> travmalarım <laughs> hepimizin olduğu gibi işte terapide falan. Daha bir gün önce, e, dur ne zaman? Pazartesi günü hatta işte iki gün önce e, yine bir terapi gününden sonra böyle down olduğum e, ve kendimi çok kötü hissettiğim iki gündür falan bir süreçteyim ve daha böyle işte yeni yeni çıkıyorum. E, travmalar bitmiyor. Hep bizim hayatımızda, yanımızda. Acı, çok acı çektiğiniz zamanlar bence geçmiyor. Acı geçmiyor. Acı bizimle beraber. E, ama onunla yaşamayı öğrenmeye çalışıyorum bir taraftan. E, tek başıma. E, böyle. Ama bir yandan da düşünüyorum ki artık sanırım çok da tek değilim. E, yani bunu size anlattığıma göre aslında bilmiyorum kim olduğunu orada bir yerde ama ım, bu söylediklerimden bir şeyler çıkarmaya çalışan ya da kendinden bir şeyler bulan insanlar illaki olacaktır. İşte o zaman tek başıma olmadığımı daha iyi anlayacağım. O yüzden e, bugün bence burada bitireyim, kapatayım. Lütfen e, Bu videonun altına yani eğer izlediyseniz yorum yazın. Biliyorum çok az yani şu an hani böyle abone sayım falan. Çok da umurumda değil bu arada şu an hani abone sayısıymış, oymuş, buymuş. Önemli olan kendimi, e, ifade edebilmem, duygumu paylaşmam benim için çok değerli. Sizin beni anlayabilmeniz ya da bir anlamda anlattıklarımdan bir şeyler alabilmeniz, e, fayda verebilmek çok değerli. E, o yüzden yazın. Yani bana doğrudan yazabilirsiniz sosyal medyadan. Bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz vesaire. Olun ki hani birlikte daha çok şey paylaşalım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi bakın kendinize. Bay bay.